Selamlar herkese. Bu videomuzun konusu yazlık yelek rovadan başlamalı olacak. İpimiz koton, oldukça ince. Önerilen şiş numarası iki buçuk. Yakayı yüz kırk ilmek başlamayı planlıyorum. Çift şişle ilmeklerimi atmaya başlıyorum. yüz kırk ilmeğimizi attık. İlk sıramızı düz olarak geçelim. Sonra bir de ters geçirip bölmeleri yapalım. Bir düz bir ters, iki sıra sonra ayrımları yapalım. Bir ters bir düz sıramıza gittik. Şimdi yüz kırk ilmeğimiz vardı. Kazak olarak hesaplamışım. Önler yirmi iki yirmi iki, kollar yirmi iki, arka kırk dört olacak. Şimdi iğnelerimizi yirmi iki, yirmi iki, iki, yirmi iki ayarlayarak bölme işlemlerini yapalım. iki, iki. İlk önümüzü ayarladık. Şimdi kolumuzu iki de arttırma yerimizi kırk dört, iki tekrar ayırıyoruz arttırma yerimizi. iki tekrar ayırıyoruz. Evet. Şimdi düz sıramızda bu koyu renkte artırmayı göstereyim. Belli olmazsa açık renkte de gösteririm. Ama yakın çekiyorum, belli olabilir.
Kancamızın yanındaki ilmekten artırma yapacağız. Burada kalan tek ilmeğimiz, ilk önce alttaki ilmekten bir tane çıkaracağız. Sonra üsttekini öreceğiz. İki tane düz örüyorum. Bir tane gözümü çıkarıyorum. Bir de alttakinden çıkarıyorum. İlk alttakini ilmek alıyorum. Sonra üsttekini örüyorum. Bir tane artırmış oluyoruz. İki düz. İlk örüyorum. Bir alttakinden çıkarıyorum. İki buçuk numara kırk santimlik şişi kullanıyorum. İlmek sayım arttıkça büyük şişe geçeceğim.
Alttan alıyorum. Sonra ilmeğimi örüyorum. İki düz. İlmeğimi örüyorum. Alttan alıyorum. Demin bırakarak kalmıştım, zorlandım. Bırakmadan aldım. Daha kolay oluyor. Arka ters sırayı hiçbir şey yapmadan devam edeceğiz. Düz sıralarda bu şekilde istediğimiz yüksekliğe, kol yüksekliğine ve beden genişliğine ulaşana kadar bu işlem bu şekilde devam edecek. Düzlerde artırma, terslerde hiçbir şey yapmadan bir alttan son ilmeğimi iki tane örüyorum. Bir de alttan alıyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Evet. İstediğimiz genişliğe ulaşana kadar bu şekilde devam edelim. Yeleğimizin koltuk altı boyunu tamamladım. Elimde şu altta ölçtüğüm hırka L bir hırka. Ben yeleğim X L'ye ihtiyacım var. Şöyle koyduğumda erişmiş gibi. Bir önceki hırkamda ölçüleri biraz fazla geçmişim. Şimdi bunu da o kadar geçmiş olmak istemiyorum. Bedenimden fazla büyük olmuştu. Şimdi şişte biraz esnettiğim zaman biraz büyük, büyük olduğunu düşünüyorum. Artı kol altında da biraz artırıp bir beden büyütebileceğimi düşünüyorum.
Bu hırka da aslında bana tam oluyor. Ben biraz büyük olsa bana yeterli olacak diye. Şu an L beden. Lastikleri de ördüğümüz zaman kol altında artırdığımız zaman bir, bir beden fazla büyüklüğe ulaşmış oluyoruz. Şimdi kolları ipe dizeceğim. Ondan sonra bedenine devam edelim. Yeleğimin kolunu ipe dizdim. Ruboya kadar ben altı renk kullandım. Tam emin değilim ama on iki renk döngüsü varsa, sayarken on dört saydım ama yanlış saymış olabilirim ama on iki diye tahmin ediyorum renk geçişlerine göre hesapladığıma göre. Mesela dört renk koyu, dört renk mavi, dört renk de grili olarak sanırım. on iki renk döngüsü varsa ben altısını rovada kullandım. Çok az kaldı, tam bitmedi ama bitmek üzere altıncısı. Geriye kalan da benim yelek boyuma yeterli gelecek. Sadece şu dıştaki rengini bedende ve boyda kullanmayacağım. Bunu ön lastik ve kol lastik kapamalarında kullanacağım. Geri kalanı yettiği kadar yelek boyu yapacağım. Yeterli bir uzunluğa ulaşıyor. Daha önce ördüğüm kazaktan biliyorum, bayağı uzun oluyor. Şimdi kolumu ipe dizdim, birinci kolumu. İkinci kolumu da arkayı ördükten sonra dizeceğim. Şurada bir detayı söyleyeyim. Art, robodan artırmalarımı öne ve arkaya bıraktım. Kol daha genişlemesin diye. Ve şimdi buradan kol altına artırma yapacağım. on tane. Şu kadar artırma yapıp arkaya doğru örmeye devam edeceğim. Artık sadece istediğimiz boya erişene kadar Evet, buradan örmeye devam edip istediğimiz boya kadar öreceğiz. Yelek ipimin son iki rengi kalana kadar ördüm. Normalde son rengi lastikler için bırakacaktım. Ama lastikleri biye şeklinde çalışırsam yeterli oluyor da lastik şeklinde olunca bir renk yetmiyor. Ben de düğmelerimi almış bulundum. Lastikli olsun istiyorum. Ee, onun için boy lastiğini içindeki ebroliden devam edeceğim. Kol lastiklerini de bu ebroliden yapacağım. Dış grisinden de ön ve yaka lastiklerini yapacağım. Yeleğimizin boyu e, normalde ipler dört dört renk şerit olarak devam ediyor diye düşünmüştük ama ortadaki renk altı şerit oldu. Yeleğimizin boyu da yeterli gelecek. Şu an koltuk altı yüksekliği bir şişin altında. Lastik ördüğümüz zaman bir şiş boyunda olacak. Artı şöyle koltuk altı yüksekliğimiz de yüksek. Yani bel altı olmasa da yine bir belde yelek bir tane iple çıkmış olacak. Şu an ben bir ters bir düz boy lastiğini, sonra kol lastiğini, ön lastiklerini devam edeceğim. Ön lastikleri toplarken yine çekerim herhalde. Şu an yapmam gereken bir ters bir düz lastik. Sondan bir önceki rengimi iki kol ve alt lastiğe getirdim. Şimdi bu kalınlıkta ön ve yaka lastiğini yetiremeyebilirim. Ee, bu ilmek sayıma bağlı. O yüzden ilmek sayımı dengelemem gerekiyor. Son rengime geldim. Biraz karıştı ama. Ee, yakayı giydim, ölçtüm. Tam kırk iki beden. Yakada güzel oturuyor. Çünkü bu son rengimi ön lastikler ve yaka lastiğini yettiği kadar kullanmaya çalışacağım. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkaralım.
Yeleğimin yakasını ördüm. altı sıra örmek zorunda kaldım. Geriye kalan ipi de öne getireceğim için. Önde de ilmeklerimi çıkardım. İlik yerlerimi ayarladım, işaretledim. Şimdi ilik kesiyoruz. İliklerimin arasında on beş ilmek olacak. on beş ilmeğimi ördüm. Şimdi üç tane kesim yapacağız. bir, iki ve üç. Birinci kesim, ikinci kesim, üçüncü kesim. Lastiğimizi örerek devam edelim.
Düğme boyumuz da bu. üç ilmek yeterli geliyor. Arka sıraya geldik. Bu sırada ben ilmeklerimi atıyorum.